Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur. El imanu bid'u ve seb'une şu'be. İman 70 küsür şubedir. Yani iman sadece amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'tu ba'del mevt. İmanın sayıyoruz ya amentuyu. İman sadece bu demek değil. 6 tane şart değil. Efendimiz buyuruyor ki 70 küsür şubedir. فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا ilahe illallah Muhammedur Resulullah. En üst derecesi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Çünkü bu İslam sarayının anahtarıdır. Bu kapıyı açmadan o İslam sarayına giremezsin. Önce bu kapıyı açacak Müslüman. Bu da anahtardır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah da o anahtarın dişleridir. Dişsiz anahtar kapı açmaz. Şifresiz anahtar kapı açmaz. En üstü bu. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîk. En aşağısı da imanın en alt noktası yolda eziyet veren bir şeyi kaldırmak. Bugün Müslüman ne yapıyor? Yola eziyet verecek şeyi atıyor. En alt derecesini dahi beceremiyoruz. Bahçesinin taşını, çöpünü, samanını, sapını, dalını, yaprağını tutuyor adam yola yığıyor. Getiriyor çöpün yanına yığıyor. Burası da yol. Adam evinden çöpü çıkarıyor. Bebek bezi mi dersin, ne bulursan içinde var. Getiriyor çöpün yanına döküyor, gidiyor. E hani Müslümanın özelliği yerdeki bir taş tanesini bile olsa Müslümana eziyet verecekse kaldırmaktı. İmanın parçasıydı bu. O zaman imanını sorgulayacak. Orada bir eksiklik var. O yüzden diyoruz Müslüman bir kimliğe sahip olmalı. Biz bugün kimliğimizi kaybetme sıkıntısındayız. Kaybetmeye de hızla gidiyoruz. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya da imandan bir parçadır, bir şubedir. Bugün haya nerede? Ar damarı çatlamış artık. Haya diye bir şey kalmamış. İffet diye bir şey kalmamış. Kavramların içi boşalmış.